Şantiye stajı 21. gün. Yapılan iş, yerden ısıtma strafor döşenmesi işlemi. Yerden ısıtma kenar izolasyon bandı odaların kenarlarına dolanarak yapıştırıldı. Her odanın kenarlarını ısı kayıplarını azaltmak için yapıştırılıyor. Yerden ısıtma straforu, yerden ısıtma borularını yere sabitlemek için kullanılıyor. Ayrıca şap altı iyi bir ısı ve ses yalıtım malzemesidir. Straforların yerleştirilmesi için önce zeminin düzgünlüğü kontrol edildi. Zeminin düzgün olduğu teyit edildikten sonra tesviye şapı uygulamasına ihtiyaç duyulmadı ve yerden ısıtma straforları döşeme üzerine yerleştirildi. Yerden ısıtma straforu gözenekli yapısı sayesinde üzerine atılacak şapta oluşabilecek çatlamaları minimuma indirir. Şantiye stajı 22. gün. Yapılan iş yerden ısıtma boruları döşenmesi. Borular yerden ısıtma boru makarasına sarılı. Ustalar boruları çektikçe makara dönüyor ve ustalara iş kolaylığı sağlıyor. Makara sayesinde boruları taşımak zorunda kalmıyorlar. Kesintisiz bir şekilde tüm zemini kaplayacak belirli aralıklarla boru döşeme işlemi yapılıyor. Yerden ısıtma boruları sıcak suyun borularla alana eşit olarak yayılmasını sağlayan bir çalışma prensibine sahiptir. Şantiye stajı 23. gün. Yapılan iş yerden ısıtma sızdırmazlık kontrolü. Banyo oturma yeri altına yerden ısıtma işlemi uygulandı. Strafor ve borular döşendi. Yerden ısıtma boruları kolektör denen sisteme bağlanıp sızdırmazlıkları test edildi. Her bir kolektör ucunun ısıtabileceği metrekare belirlenmişti ve borular buna göre döşendi. Şapa hazır hale getirildi. Şap dökülmesi esnasında yerden ısıtmaya zarar verilmemesine dikkat edilmeli. Şantiye stajı 24. gün. Yapılan iş şap atılması. Bugün şantiyede şap atılması aşamasına geçildi. Şap çeşitleri ile ilgili bilgi alındı ve araştırmamız istendi.
Su akıntısı vermek amacıyla yapılan şap, eğim şapı. Bir yüzeyi düzeltmek üzere yapılan şap, düzeltme şapı. Bir seviyeyi tutturmak üzere dolgu amacıyla yapılan şap, dolgu şapı. Sesi ve titreşimi yutmak amacıyla döşemede cam yünü ve benzeri malzeme kullanılması halinde yüklerin bu emici tabakaya noktasal olarak gelmesini engellemek amacıyla yapılan şaplara da esas konstrüksiyona değmediği ve yumuşak bir malzeme üzerinde adeta yüzdüğü için yüzer şap adı verildiğini hatırlamış oldum. Şaptan önce katlar süpürülüp iyi aderans sağlanması için ıslatılmalıdır. Ancak yerden ısıtma straforu üzerine şap döküldüğü için buna gerek duyulmadı. Şap atılması için zeminde kot kontrolleri yapıldı. Yerden ısıtma üzerine şap atılacak. Bu sebeple yerden ısıtmaya zarar gelmemesine dikkat ediliyor. Şantiye stajı 25. gün. Yapılan iş şap atılması 2. Şap hazırlanması aşamasında pompa makinesiyle harç yapıldı. İmalat yerine makine vasıtasıyla iletildi. Şap hazırlandı ve katlara basınç yardımıyla taşındı. Aletin başlığı şapın döküldüğü yerdeki basıncı azaltıyor. Tamamlanan şaplar tümüyle sertleşinceye kadar rutubetli tutuldu. Yüzey düzgün hale gelecek şekilde mastarlandı. Hafif basınca dayanacak kıvama gelince de madeni mala ile hiçbir iz bırakılmadan perdahlandı. Şap atılması sonrasında dışarıda taze iken yağmur, güneş ve aşırı rüzgardan korunması gerektiği söylendi. Şantiye stajı 26. gün. Yapılan iş dış cephe ince sıva aşaması. İnce sıva uygulaması. Dış cephede kaba sıva üzerine ince sıva yapılıyor. Bordex kaplama malzemeleri de yerleştirildikten sonra ince sıva aşamasına geçildi. İnce sıva sıvacı küreği ile duvara sürülüyor. Ustalar tırfıl mala ile dairesel hareketlerle ince sıvayı yüzeye yediriyor. Çatlak, boşluk kalmayacak şekilde bu işlem yapılıyor. Buna perdahlama deniliyor. Tırfıl mala ile perdahlanan ince sıva yüzeyinde kalan kumları düşürmek için süngerleme işlemi yapılıyor. Bu şekilde yüzey daha düzgün ve homojen hale getiriliyor. Perdahlama, yeni yapılmış bir yüzeye düz ve pürüzsüz görünüm kazandırmak için yapılan bir işlemdir.
Şantiye stajı 27. gün. Yapılan iş asma tavan. Şantiyede asma tavan aşamasına geçildi. Tavanda olabilecek kot farkı kontrolleri yapıldı. Asma tavan malzemeleri şantiyeye getirildi. Asma tavan, alçıpan, akuapanel, betopan ile ilgili bilgiler alındı ve bunları araştırmamız istendi. Alçıpanlar esnek ve hafif bir malzeme olduğu için depremde sarsıntılara karşı dayanımının da fazla olduğu söylendi. Alçıpan çeşitleri: Beyaz alçıpan normal ev tiplerinde kullanılır. Kırmızı alçıpan gerçekte rengi pembe. Yangına dayanıklı. Yeşil alçıpan suya dayanıklı. Bordo alçıpan hem yangına hem suya dayanıklı. Premium alçıpan kurşun özellikli alçıpan hastanelerde kullanılır. Şantiye stajı 28. gün. Yapılan iş asma tavan profilleri. Kot kontrollerinden sonra çırpı ipi ile ölçü alındı. Çırpı ipi iki nokta arasındaki hizayı düzgün bir şekilde ayarlamaya yardımcı olan bir iptir. Profiller duvara matkapla sabitlendi. U profiller kullanıldı. Bir profil duvarın en kenarına gelecek şekilde, başka profil diğerinden 90 santim uzağa takıldı. Takılan profillerden aşağı doğru 10 santim aralık bırakılarak 10 santim uzunluğunda pan 25 mm vidalarla montalandı. Takılacak olan led ışıkları kapatmak için alt alçıpanlarda yerine sabitlenecek. Paneller arasında oluşan boşlukları ve vida izlerini kapatmak için alçı çekilecek ve beyaz boya yapılacak. Şantiye stajı 29. gün. Yapılan iş dekoratif cephe kaplama. Bugün dekoratif cephe kaplama yapılıyor. Kullanılacak malzemeler hakkında bilgi alındı. Dış cephe kaplamaları sadece yalıtım amaçlı değil, estetik amaçlı da uygulanmaktadır. Daha önce şantiyede taş yünü mantolama yapıldığı için dekoratif cephe kaplaması daha çok estetik amaçlı kullanılıyor. Cephe kaplamasından önce duvarlara astar yapıldı. Bu astar aderans arttırıcı maddeler içeriyor. Bina dış cephe kaplama malzemeleri genelde iklim koşulları, binanın fonksiyonu ve estetik beklentilere göre seçilir ve uygulanır. Şantiyede dekoratif beyaz tuğla duvar kaplaması seçildi.
Şantiye stajı 30. gün. Yapılan iş dekoratif kaplama 2. Bugün dekoratif cephe kaplamasına devam ediliyor. Yapıştırıcı harç hazırlandı. Yüzeye yapıştırıcı uygulanırken uygun nitelikte mala kullanıldı. Taraklı malayla yapıştırma harcı sürüldü. Tuğla paneller kolay uygulanacak şekilde tasarlanmıştır. Dekoratif cephe panelleri iç dış cephe ve tavanlarda kullanılabilir. Kapalı hücre teknolojisi kullanan dekoratif tuğla cephe kaplaması sıvıyı emmez. Ön ve arka cephelerde dekoratif tuğla cephe kaplaması yapılıyor. Yapı köşelerine tuğla kaplama döküldü. Sonuç: Stajımı yapmış olduğum Sinan Demircan Mimarlık firmasında bodrum kat ile birlikte 3 katlı bir yapı şantiyesini görme fırsatım oldu. Şantiye stajına başladığımda yapının temeli atılmış, kaba inşaat aşamasında kolon, kiriş ve döşemeleri yapılmış vaziyetteydi. Duvar örümünden itibaren şantiyeyi takip ettim. Ofis, belediye, şantiye ekseninde ruhsat projelerinin belediyedeki durumunu takip sırasında telefon görüşmeleri ve ofis belediye arasındaki koordinasyonun nasıl sağlandığını öğrendim. Şantiye stajım sırasında birçok farklı yapım tekniğini ve malzemeleri öğrendim. Yapım tekniklerinin uygulama aşamalarını izleme fırsatım oldu. Hangi malzemelerin hangi hava şartlarında uygulandığı ya da uygulanmaması gerektiği konusunda bilgi aldım. Şantiyedeki kriz yönetiminin nasıl yapılacağına tanıklık ettim. Bu konuda mimar Sinan Demircan merak ettiğim tüm soruları sabırla cevapladılar. Şantiye takibi aşamalarında malzeme firmaları, beton firmaları, ustalar arasındaki koordinasyonun nasıl yürütüldüğünü gördüm. Sonuç olarak projelendirilmiş yapının uygulama aşamalarını takip ederek çizdiğimiz projenin uygulama aşamalarını görmüş oldum.